Çin'den gelen Spot benzeri robot köpek Unitree A1. Boston Dynamics imzalı robot köpek Spot Mini rakipsiz değil. Benzer yapıda başka modeller üzerinde de çalışmalar yapılıyor. Spot'tan daha ufak boyutlu bu yeni robotun en büyük farkı firmanın ilk modelinden çok daha uygun fiyatlı olması. Çünkü dört bacaklı benzer yapıdaki ilk modeli 45 bin dolara satılıyordu. Unitree A1 ise 10 bin dolara elde edilebiliyor. Yani arada büyük bir fark var. Etkili bir hareket kabiliyeti olan robot köpek 5 kilogram yük taşıyabiliyor ve saniyede 3,3 metre yol alabiliyor. Yerleşik lityum pil paketiyle 2,5 saat kadar görev yapabilen model toplam 12 kilogram ağırlığında. Yerleşik kamerasıyla da sistemiyle çevresinin haritasını çıkarabilen robotun hem otonom hem de uzaktan kontrol altyapısı bulunuyor. Uzaktan kontrol için HD video aktarımı yapılabiliyor.